Herkese selamlar. Galatasaray haberlerimizin yeni bölümüyle birlikteyiz. Haberlerimize geçmeden önce lütfen videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Siz neler söyleyeceksiniz Icardi e, konusuyla ilgili?
Yani Icardi konusuyla ilgili e, tabii ki şu anda Galatasaray'ın şampiyonluktan sonra e, taraftarın en çok istediği, duymak istediği bu transferin bittiği, takımla antrenmanlara başladığı ve tabii ki Şampiyonlar Ligi iki ön eleme ve playoff karşılaşmalarında forma giymesini istediği bir oyuncu.
Ve El Şabab kulübünün de teklifi işte ekrana da geliyor şu anda.
Yani bu, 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 bu teklifler e, oyuncunun tabii ki e, aklını çelebilecek teklifler. Yani e, özellikle hani bir milyon iki milyon euro arttırmıyorlar teklife red geldiği zaman. Onar yirmişer milyon euro arttırıyorlar. Bu da yani herkesin hafızasını ve aklını e, bulandırabilir. Yani evet çok yaş olarak sınırda bir oyuncu. Hani e, gidebilir de oralara. Yönünü oraya çevirebilir. Hani birkaç senelik mukavele alıp hani yüz, yüz milyon eurolar, yüz elli milyon eurolar böyle dört beş senelik dediğin gibi fişi çekebilir, kariyerini bitirebilir.
Fişi çekebilir. Ka- kari, kariyerini alakalı.
Bir tercihtir ama sanki eşinin açıklamaları, menajeri eşi tabii ki, eşinin açıklamaları oyuncunun pek e, o taraflara sıcak bakmadığı yönünde ama sıcak bakmıyor da bu tarafa nasıl bakıyor?
Menajerinin
E, çok da düşük ücretlerle bakmıyor. Yani e, teklif edilen veya e, en azından dillendirilen rakamlar bile gerçekten bizim ligimizin standartlarının çok üstünde. Bu nedenle de biraz e, zor bir transfer gibi duruyor ama ben her şeye rağmen Galatasaray'ın sanki Icardi transferi olmayacakmış gibi o bölgeye bir transfer yapmasını açıkçası bekliyorum. İşte Michail Antonio'nun da ismi geçiyor, özellikle West Ham'dan otuz üç yaşındaki bu oyuncunun. Bu oyuncu da yani Premier Lig'de e, Nottingham Forest'ta da oynadı.
Shomurodov ismi çok gündeme geliyor.
Shomurodov geçiyor. iki yüz yirmi sekiz maç oynamış, altmış bir gol, otuz altı asistle oynuyor oyuncu. Yani geçtiğimiz sezonda otuz üç maçta forma giymiş, beş gol, üç asist. Yani bu isimlerin geçmesi çok doğal ve bence bir an evvel de e, özellikle eleme karşılaşmaları öncesinde e, bir golcü transferinin bitirilmesi gerekiyor. Icardi olursa e, tabii o da çilek mi diyorsunuz artık ne diyorsunuz deyin ama mutlaka e, oraya, yani ben e, Galatasaray profesyonellerinin bu konuda çok geride kaldığını düşünmüyorum.
Ne ala.
Çok alışkınlar bu tip e, transferler. İşte Falcao transferi zaten en yakın dönemde biliyorsunuz ne kadar sıkıntılı bir süreçten sonra gerçekleşmişti ama tedbirlerini alacaktır ve e, çok kısa bir süre içinde de mesela bir haftalık bir süre içinde de ben bir santrafor transferinin Galatasaray'da bitme ihtimalini çok yüksek görüyorum.
T R T Spor ekranlarındaki Galatasaray gelişmeleri buraya kadardı. Biraz da gazetelere bakalım. Icardi'den Jorge Jesus'a ret.
Al Hilal yeni teknik direktörü Jorge Jesus'un isteği üzerine Icardi için pazarlık masasına oturdu ama geri çevrildi. Portekizli adam imza atar atmaz yönetimine verdiği raporda Icardi'nin mutlaka transfer edilmesini istedi. Arjantinli oyuncu ise kariyerine Avrupa'da devam etmek istediğini ve Suudi Arabistan'a transfer olmakla ilgilenmediğini iletti. Daha önce Al-Shabaab'dan sezonluk yirmi milyon euroluk teklif alan Icardi o teklifi de elinin tersiyle itmişti. Arjantinli forvete göre planlamasını yapan Galatasaray, Icardi'nin durumunun bir ay içerisinde olumlu sonuçlanmasını bekliyor. Görüşmelerde Wanda Nara üç yıl için otuz milyon euro talep etmişti. Sponsor desteğiyle yedi buçuk milyon euroya çıkan Galatasaray cephesi tecrübeli golcü için bu rakamı bonuslarla arttırma kararı aldı. Geçen sezon Galatasaray'da kiralık olarak forma giyen Icardi, Süper Lig'de yirmi üç gol ve sekiz asistle şampiyonluğa büyük katkı sağlamıştı. Galatasaray'da da yeni sözleşme kararı. Galatasaray geçen sezonki performansıyla Avrupa kulüplerinin takibine giren ve lig bittikten sonra büyük hedeflerim var, tek bir kariyere sahibiz ve onun peşinden gitmeliyiz diyen Sacha Boey için henüz iyi bir teklif almadı. Şu ana kadar en yüksek on beş milyon euroluk bonservis önerisi alan Galatasaray yönetimi stratejik bir hamle yaparak iki yıl anlaşması kalan Fransız sağ bekin sözleşmesini uzatmak için harekete geçti. dört yüz seksen bin euro garanti ücretle A takımın en az kazanan iki yabancısından biri olan yirmi iki yaşındaki savunmacı için bir bir buçuk milyon euro arasında bir rakam düşünülüyor. Maaşını üçe katlama fırsatı yakalayarak genç oyuncuya serbest kalma maddesi koyulması ise düşünülmüyor. Fransa milli takım formasını giydiği takdirde değerini artıracak Sacha Boey'e son olarak Bournemouth on beş milyon euro verdi ancak Galatasaray kabul etmedi. Galatasaray'da gündem Weghorst. Bir yandan Icardi'yi bitirmek için şartları zorlayan Galatasaray, diğer yandan hücum hattındaki çeşitliliğini arttırmayı hedefliyor. Bu doğrultuda hareket eden Sarı Kırmızılar tanıdık bir ismi gündemine aldı. Listenin başında Beşiktaş'ın eski golcüsü Weghorst yer alıyor. Manchester United'daki kiralık sözleşmesi sona eren ve Burnley'e geri dönen Hollandalı oyuncu için harekete geçen Sarı Kırmızılar, İngiliz ekibinin kapısını satın alma opsiyonlu kiralama teklifiyle çalacak. Hücum hattında pivot santrafor isteyen Okan Buruk'un bu sezon taktik planlarında dört dört ikide yer alıyor. Kadrosunda Icardi'yi mutlaka görmek isteyen tecrübeli hoca yanında zaman zaman Weghorst gibi pivot santraforda kullanmayı düşünüyor.
Geçen sezon devre arasına kadar forma giydiği Türkiye'de başarılı bir performans gösteren Weghorst da dönüşe sıcak bakıyor. Kulübüyle iki bin yirmi beş yılına kadar kontratı bulunan Yıldız'ın durumu kısa süre içerisinde netlik kazanacak. Geçtiğimiz sezon Beşiktaş'ta on sekiz maçta dokuz gol ve dört asistle oynayan bir doksan yedilik Hollandalı devre arasında Manchester United'a gitmişti. Manchester'da bekleneni veremeyen otuz yaşındaki forvet otuz bir maçta forma giydi, iki gol attı, üç asist yaptı. Galatasaray'ın B planı Correia. Sacha Boey için Avrupa'dan henüz istediği teklifleri alamayan Galatasaray, buna rağmen Fransız oyuncunun olası ayrılığı durumunda alternatifler için çalışmalarına devam ediyor. Sarı Kırmızılı takım Boey'in alternatifini İspanya'da buldu. Galatasaray, Valencia forması giyen Thierry Correia'yı gündemine aldı. yirmi dört yaşındaki Portekizli futbolcunun kulübü Valencia ile temasa geçildi. Correia için yoklama yapan Sarı Kırmızılar on milyon euroluk talep sonrası beklemeye geçti. Sacha Boey'in transferinde Arsenal, Brighton ve Crystal Palace ile görüşmeleri sürdüren Sarı Kırmızılar bu transferden gelecek paraya göre hareket edecek. Galatasaray'da Berkan'a izin yok. Galatasaray'da Hull City ile oynanan hazırlık maçında sakatlanan ve tedavisi bir ay sürecek olan Torreira'nın yokluğu İtalya ve Süper Lig'den teklifler alan Berkan Kutlu'nun da durumunu değiştirdi. Galatasaray'ın hocası Okan Buruk, Uruguaylı ön libero'nun yerini Berkan ile dondurmayı plan Berkan ile doldurmayı planladığı öğrenildi. kırk dokuz yaşındaki çalıştırıcı daha fazla şans vereceği oyuncusundan kalmasını isteyecek. Galatasaray'da loca çılgınlığı. Sezonu şampiyon bitiren Galatasaray'da tam anlamıyla loca çılgınlığı yaşanıyor. Ali Sami Yen Spor Kompleksi Rams Global Stadyumunda mevcutların yanı sıra yeni tasarlanan ve yapımı tamamlanan on iki adet loca yirmi dört saat içerisinde satıldı. Konuyla ilgili konuşan yönetici İsmail Sarıkaya, taraftarımız kulübümüze yine muhteşem bir destek veriyor. Yeni yaptığımız localar anında sahiplerine ulaştı. Talepleri karşılayamıyoruz. Tam yüz kişi sırada bekliyor. Bu ilgiye teşekkür ederiz. Şundan eminiz, on iki değil yüz adet yeni loca yapsak anında satılacaktı açıklamasını yaptı. Bu sezon Şampiyonlar Ligi için mücadele edecek olan Sarı Kırmızılar'da kombineler de kısa süre içerisinde tükenmişti. Buna rağmen yirmi beş bin kişinin kulübe talepte bulunarak hala sırada beklediği kaydedildi. Hatta bazı taraftarların daha fazla ücret verelim, localarınızı bize satın diyerek şanslarını denediği gelen haberler arasında. Dostlarım, videomuz buraya kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.